Merhaba arkadaşlar, Konsol Ekranı YouTube kanalına uzun zamandır video çekemiyorduk. Ben Rümeysa Akdoğan. Bugün sizlerle birlikte mBot robot kitinin kutu açılımını ve kurulumunu yapacağım. Bu setimiz süper set halinde. Normalde mBot robot tekli de alınabilir ama ayrıyeten pakete ek olarak ben şöyle göstereyim. Bunları da aldım. Bu setimizin içerisinde Bluetooth'lu kumandamız var. Bu da LiPo bataryamız. Şöyle. Bir de şöyle bunlar da bizim plakalarımız. Bunlar kirişlerimiz. Eğer projemizi geliştirdiğimiz zaman, geliştireceğimiz zaman kullanacağımız malzemeler bunlar. Bizim mBot'umuz bu. Makeblock tarafından üretilmiştir. STEM'de kullanılır, STEM eğitimlerinde kullanılır. STEM'in açılımı da bilim, teknoloji, mühendislik, matematik kelimelerinin İngilizce karşılığının kısaltılmasıdır. Kutumuzu açtık. Öncelikle içerisinde şöyle bir kılavuz var. Burada montaj talimatları anlatılıyor. Öncelikle kontrol kartımızı çıkaralım. Şöyle. Bu kontrol kartımızın ismi M-Core.
Şimdi M-Core dizilişinden bahsedeceğim kısaca. bir iki üç dört numaralı port girişlerimiz var. Burası motor konektörü. On off yani güç kaynağı. Burası lipo pilimizin konektörü, bataryamızın konektörü. Bu da pil konektörü. Şurada iç kısımda reset butonumuz var. Burası U S B girişi. Bunlar portlarda zaten. Bu da butonumuz. Şurada. Bu üzerindeki yerde ileride Legolarımızı koyabiliriz. Lego tasarımı yapabiliriz. mBot'un içerisinde de ultrasonik sensör, uzaklık sensörü yani çizgi sensörü, ışık sensörü, kızılötesi alıcı, kızılötesi verici, R G B ledler ve buzzer'ımız bulunmaktadır. Evet. Bu da bizim şasemiz. Bunlar bizim motorlarımız. Şimdi paketlerinden açtım. Tek tek tanıtayım. Buna şase dedik. Yani bu gövdesi, <laughs> yani gülen yüzü. Bakın. <laughs> Gövdesi bu. Bunlar motorları. Tekerleklerimiz. Bu da dört yataklı pil yatağı. Piller hiçbir şekilde verilmedi. Ne kumandada olsun ne de burada pil gönderilmedi. Bu bizim çizgi izleyen robotumuza kullanacağımız çizgi sensörü. Şöyle.
Bu bizim ultrasonik mesafe sensörümüz, uzaklık sensörümüz. İçerisinde tornavida da çıkıyor. Hem de tornavidamız iki uçlu kullanılabilir. Burada birçok vida, işte yükseltici, arayıcı, aralayıcı bir sürü parçamız var. Bu da eğer motorun içerisindeki dişli çark kırılırsa ayrıyeten yedek bir dişli çark gönderilmiş değiştirmemiz için. Kumandamızda e, A tuşu manuel olarak kullanılır, manuel mod olarak kullanılır. Sağ, sol, yukarı, aşağı e, yönlerini buradan verebiliriz robotumuza. B tuşunda ise otomatik engelden kaçma modu vardır. C tuşumuzda ise çizgi izleme modu vardır. Bunların hepsi yüklüdür. Robotumuzu kurduğumuzda deneyeceğiz zaten birazdan. Bu da bizim e, lipopili bataryamızı koyacağımız kutu. Aslında lipopil bunun içerisinde yok. Ben ek paket olarak aldığım için şöyle bu şekilde pilimizi böyle kullanabiliriz. Bu bizim M-Core'umuzdu. Az önce anlatmıştım zaten. Üzerinde bulunan M-Core kartı Arduino desteklidir. Bu sayede yalnızca Scratch veya hazır programlara bağlı kalmayıp istenilen program yazılarak robotumuza farklı özellikler kazandırabiliriz.
Kartımız
Modüler yapısı sayesinde kolay prototiplemeye imkan tanır. Son olarak da iki kablomuzdan bahsedeceğim. Bu U S B kablomuzdur bizim. E, robotumuzla bilgisayarımız arasındaki bağlantıyı kurabiliriz. Bir de bununla bataryamızı şarj edebiliriz bilgisayardan. Bu da sensörlerimizi M-Bot'umuza bağlayacağımız R J yirmi beş kablolarımızdır. Şurada göstermiştim. R J yirmi beş portları da buralarda. Bizim M-Robot'umuz benim aldığım Bluetooth'lu olanı. Bir diğeri de iki nokta dört gigahertz kablosuz haberleşmeye sahip olanıdır. Bluetooth sürümü iki nokta dört gigahertz sürümünden farklı olarak akıllı telefon ve tablet gibi cihazlar aracılığıyla kontrol ve programlama imkanı da sunar. iki nokta dört gigahertz sürümü daha çok sınıf gibi kalabalık ortamlarda birden fazla Bluetooth cihazın çalışması durumunda sinyal karışmasını önlemek amacıyla tasarlanmıştır. Her ikisini de ihtiyacımıza göre tercih edebiliriz.
Mbot uyumlu Bluetooth modülünü kullanarak iki nokta dört gigahertz robotumuzu Bluetooth bağlantı yeteneğine kavuşturabiliriz zaten. Şimdi vidalarımızı çıkaralım. Bu da, bu da iki adet çift taraflı yapışkanımız. Bunu daha çok pil yatağını yapıştırmak için kullanıyorlar. Şimdi robotumuzun monteleme işlemine geçebiliriz. Çocukların eğitimi için kullanılan bir robot olduğundan monteleme işlemi biraz daha kolay. Biraz kolay yani. Şöyle şu gülen yüzümüzün böyle bu tarafa gelecek. Önce motorumuzu yerleştirelim. Şöyle. Vidalarımızdan uzun vidamızı alalım. Tam oturdu. Şu kablolarımızı buradan gönderebiliriz. Somunumuzu alalım. Diğerine geçiyoruz. Şimdi tekerleğimizi monte edeceğiz. Şu vidalardan, ağaç vidası dediklerinden.
Kontrol edelim. Şimdi sıra çizgi izleyen sensörümüzün montajında. Bu bu şekilde olacak şekilde böyle bu tarafa bakacak. Bu gülen yüzümüzde bu şekilde bakacak. Bunu tam olarak buraya monte edeceğiz. Bu şekilde şu iki yere. Bunun üzerine de mini tekerleğimiz vardı, sarhoş tekerleğimiz. Üzerine de bunu monte edeceğiz. Bu tekerlek robotumuzun daha rahat hareket edebilmesi için. Vidalarımız da şu vidalar olacak. Orta kalınlıkta olan. Ve vidalarımızı monte ederken diğer ucunu takacağız. Bu bu şekilde olacak sanırım. Evet. Bu bu şekilde. Şimdi sırada ultrasonik sensörümüz var. Onu şu şekilde gülen yüzümüzü çevirdik. Bu tam gözleri olacak yani. Gülen yüzümüz tamamen ortaya çıkacak. Diğer sensörde kullandığımız vidalardan kullanacağız. Çizgi sensörümüzün kablosunu taktık. Şimdi de mesafe sensörümüzün kablosunu takıyoruz. Şimdi sırada metal aralayıcılarımız var. Onları takacağız. Şimdi ise M-Core'umuzu takabiliriz. Bu şekilde takacağız.
Yine bu orta boyutta olan vidalarımızdan takacağız. Şimdi sırada kablolarımızı takacağız. Şimdi sol tekerleğin kablosu şu. Bunu birinciye takacağız. Diğerini de ikinciye takacağız. Sağ tekerleğin bu da. Şimdi sensörlerimizi de kılavuzda gösterdiği gibi ultrasonik sensörü üçe bağlayacağız. Bu bakayım ultrasonik sensörümün kablosu, onu üçe bağlayacağız. Şu taraftan alacağım. Kullanma kılavuzunda böyle göstermiş. Bu büyük ihtimalle kumandada A B C modları vardı ya, onlarla bağlantılıdır. Hani bir tanesi çizgi izleyen. Arkadaşlar şimdi birçok parçasını taktık. Son olarak güç kaynağımızı takmamız lazım. Bu benim ek pakette aldığım lipo pildi. Bunu önce e, şarj etmem gerekiyor. Onun girişi şurasıydı. Buradan takıyoruz. Şöyle. Buradan. Sonrasında bunu taktıktan sonra bilgisayarımıza bağlıyoruz. U S B girişinden bakın şöyle bunu takıyoruz. Bu ucunu da bilgisayarımıza takıyoruz ve bataryamızı şarj ediyoruz. Bataryamız şarj olurken bataryamız şarj olurken kırmızı ışığı yanacak. Bakın şurada küçük bir kırmızı ışık var. Bu tamamen dolduğunda, bataryamız tamamen dolduğunda yeşil ışık yanacaktır. Ya da pil yatağımıza bunu çıkarıp pil yatağımıza dört adet pil takarak Bunun girişi de yanıydı hemen. Şimdi robotumuzu çalıştırabiliriz. Kumandasına da pil taktık. Power switch'inden on diyoruz. Bakın. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Eğer arkadaşlar e, biz burada tekerlekler, e, tekerleklerin altındaki motorlar var ya, onları eğer şuradan bağlamıştık ya, sol olanı bire bağlamıştık, sağı ikiye bağlamıştık. Eğer biz kumandada ileri tuşuna bastığımızda ileri gitmiyorsa, geri tuşuna bastığımızda tam tersi ileri gidiyorsa buradaki bağlantılarda bir terslik yapmışızdır. Bunların yerini değiştirin. Aslında şu beyaz kabloların üzerinde, beyazların üzerinde bir ya da iki yazması gerekiyor. Şurada da bir ve iki yazıyor zaten. bir olanı bire takacaksınız, iki olanı ikiye takacaksınız. O zaman doğru bir şekilde ileri geri hareketlerinizi yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şimdi bu çift taraflı, taraflı bantlarımız vardı. Kutunun içinden çıkan. Şöyle bu pil yatağını buraya koyduk ya. Eğer projemizde bu çıkıyorsa, yani çalıştırırken çıkıyorsa bunu çift taraflı bant ile yapıştırabiliriz buraya. Ya da lipo pilimizi yapıştırabiliriz. Zaten onun kutusu vardı. Şöyle. Kutunun altına çift taraflı bantı yapıştırırız. Bu şekilde şu iç tarafa metal kısmı yapıştırabiliriz. Bu hareket ederken çıkmaması için. Bir de kumandamızdaki şu bir, iki, üç, dört, beş, işte dokuza kadar olan tuşlar bu robotumuzun hızıyla alakalıdır. Hızlandırıp yavaşlatabiliriz. bir, iki, üç yavaş modlarıdır. Mesela bir yaptım şu an. Çok daha yavaş gidiyor. Gördünüz mü? Mesela bunu sekiz yapayım. Çok daha hızlı gider. Bunu hız ayarını kendiniz yapabilirsiniz. Kumandamızda otomatik olarak bu manuel moddur. Kendimiz hareket ettirebiliriz istediğimiz gibi. B tuşu otomatik olarak engelden kaçma modudur. Mesela beni görüyor şu an ve gidiyor. Bunu kendiniz kutularla da yapabilirsiniz. Kutular koyup etrafına engelden kaçtığını görebilirsiniz. Bunların hepsi otomatik olarak içerisinde olan programlardır. C tuşu ise çizgi izleyen modudur. C tuşuna bastığınızda mesela yere bir kartonun üzerine siyah bantlarla bir çizgi yaptınız. İstediğiniz şekilde çizebilirsiniz. C'ye basın sonrasında. İçinde programı vardır C'nin zaten. O çizgileri izleyerek hareket edecektir bizim robotumuz. Deneyebilirsiniz monte ettikten sonra. Sonra Evet arkadaşlar, mBot'umuz hazır. Şimdi bilgisayarımıza mBlock programını indirerek Scratch tabanlı kodlarımızla mBot'umuzu yönlendirebiliriz. Bilgisayardan, telefondan ya da tabletten kodlarımızı yazıp mBot'a yükleyebiliriz arkadaşlar. Mbot ile neler yapabilirsiniz? Üzerinde bulunan çizgi, ultrasonik, ışık, buton, I R alıcı, R G B L E D, buzzer ve diğer çevre birimlerini kullanarak dilediğiniz projeyi kolaylıkla yapabilirsiniz. Mesela duvardan kaçan bir robot inşa edebilirsiniz. Çizgi izleyen bir robot yapabilirsiniz. Bazı müzik seslerine göre e, M robotunuzu, mBot'unuzu oynatabilirsiniz. Standart T V kumandası veya bu kumandalarla robotumuzu kontrol edebilirsiniz. Scratch ile etkileşim yaptırarak Scratch programındaki senaryo veya oyunları uygulayabilirsiniz. App ile dövüş veya futbol oynatabilirsiniz. Ya da diğer mBot'larla birlikte, e, haberleşmesini sağlayarak onlarla koordine hareketler yapmasını sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu kumandamı ben ek, ek pakette almıştım biliyorsunuz. Bu kumandamı, e, bilgisayarımda mBlock uygulamasında robotumuzu, e, robotumuz ile Bluetooth kumandamızı eşleştirdikten sonra Bluetooth Controller eklentisini indirerek robotumuza yüklememiz gerekir. Bunu ondan sonra kullanabiliriz. Eğer o yoksa zaten bu kumandayla devam edebilirsiniz. Bunlar, e, başlangıcını, videonun başlangıcında bahsettiğim gibi bu robotumuzu ileride daha farklı bir robota dönüştürmek istersek, e, bu eklentileri kullanabiliriz. E, bu vidalarımız da fazladan kalanlar. Bunları da istediğimiz zaman kullanabiliriz. Farklı bir robot şekli tasarlayacağımızda kullanabiliriz. Mesela biz bu ultrasonik sensörü, yani göz gibi olanı buraya ekledik ya hani. Aslında böyle eklemesek de olur. İsterseniz farklı bir şekilde de ekleyebilirsiniz. Ama şu olması gerekiyor. Bunun kablosunun ikiye bağlı olması gerekiyor. Yani gerçi program, yani projenize göre her şekilde her şeyi değiştirebilirsiniz. Her şeyi ekleyebilirsiniz bunun üzerine. Bunu da zaten bahsetmiştim. Bu da kalıyor bize dişli çarklarımız. Bunları da, e, motorumuzda dişli çarklar kırıldığında ek olarak kullanabiliriz. Şöyle toparlayalım. Bu robot demonte, demonte halinde geldi bize. Biz bunu monteledik. Kolay bir şekilde monteledik. Çünkü bu çocuk, bu çocuklar için bir eğitim amacıyla kurulmuş bir robottur. Çok kolay bir şekilde monteleme işlemini yaptık. Kodlamasını da aynı bu şekilde çocuklar için kodlamayı eğitimini amaçlayan bir robot olduğu için sürükle bırak ile kolay bir şekilde programlayabiliriz.
Dediğim gibi ileride eğer Python dilinde kodlama yapmak istiyorsak ona da uyumlu. O şekilde de kodlama yapabiliriz. Yani e, başlangıç için STEM eğitimlerinde çok da güzel bir mbot'tur bu. Başlangıç için çok iyidir. STEM neydi? Science, Technology, Engineering, Mathematics. Yani bilim, teknoloji, mühendislik, matematik kelimelerin baş harflerinden oluşan bir kısaltmadır. Bu alandaki akademik disiplinleri tanımlar. Özellikle Amerika'da son zamanlarda oldukça popüler olan bu eğitim seti ülkemizde de çok çok gerçekten popüler olmaya başlamıştır. Çoğu eğitim kurumu öğrenciler için maker sınıfları gibi atölyeler kurarak özellikle küçük yaşta çocukların bu alana ilgi duyması ve yaratıcılıklarını ortaya koyması için çalışmalar yapmaktadır. Siz de eğer maker atölyelere gidiyorsanız ya da evde kendinizi geliştirmek istiyorsanız böyle bir robotu gerçekten ilk başlangıç aşaması için kullanabilirsiniz. İnternet ortamında çok fazla dokümanı vardır zaten mBot robotun. Oradan çeşitli projelere bakabilirsiniz. Mesela siz ilk başta robotum hareket ediyor projesini kendiniz kodlayarak yapabilirsiniz. Şu an ben kumandadan yapıyorum mesela. Ama siz kodlayarak yapabilirsiniz. Mesela robotumu kodluyorum, ledlerle oynayalım, polis arabası, ışık ile çalışan robot, müzisyen robot, engelden kaçan robot, çizgimdeyim robotu, bu gibi projeler yapabilirsiniz. Bunlara internetten ulaşabilirsiniz. Sonrasında kendiniz üzerinize, üzerine bir şeyler ekleyerek daha da geliştirebilirsiniz. Umarım video yararlı olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol kod yazalım, bol bol robot çalışmaları yapalım.